Bir başka oluyor benim sevmelerim. Zamansız ve anlamsızca bağlanıyorum öyle. Tanımadan, bilmeden, aniden seviyorum işte. Umutlarımı öyle bağlıyorum bir meçhule. Bazen bir şey de beklemiyorum kimseden. Öyle körü körüne bağlanıyorum işte. Bir ihtimal diyorum. Kendi kendime savaşıp duruyorum. Aslında neden sevdiğimi ben bile bilmiyorum. Farklı bir heyecan sarıyor içimi. Değişik beklentiler içerisine dalıyorum. Bir gülüşü yeter diyorum. Bir bakışında huzur buluyor, ona mutluluklar asıyorum. Sonra gün geliyor, dağılıp yıkılıyorum. Kendimle kavgalara başlıyor. Suçu yüreğime bulup küsüyorum. Ardından karanlık gecelere yoldaş, sonu gelmeyen sabahlara muhtaç kalıyorum. Kendime kızıp öfkeleniyorum bir deli gibi işte. Dedim ya, bir başka oluyor benim sevmelerim. Aslında kendim edip kendim buluyorum. Bazen düşe kalka öğreniyorum, bazen de yıkıla yıkıla anlıyorum. Bir başka oluyor benim sevmelerim işte. Sen bana bakma. Bu sitem sana değil ki. Ben kendime laf anlatamıyorum. Ben kendimi sevmekten alıkoyamıyorum. Ben hep kendimle savaşıyorum. Hep kendimle savaşıyorum.